Peki Nihat Erdin isimli izleyicimiz de şunu soruyor. Kur'an'daki elif, lam, mim neyi ifade ediyor? Bu bir şifre midir? Hakikaten bu bilinmeyen bir şey. Ee, pek çok uzmana sorduk vaktiyle. Onlar da yanıt veremedi. Siz bulabildiniz mi bunun ne anlama geldiğini?
Mustafa Bey'e bir soralım, sonra ben söyleyeyim.
Buyurun Sayın Yildirim.
E, onu zaten e, şeyde e, ilk Bakara Suresinin ilk ayetinde uzun sayılacak bir dipnotla açıklamıştık. E, bu konuda gerçekten şudur diyebileceğimiz kesin bir bilgimiz yok. E, çeşitli rivayetler var. E, ama bunların e, Elif'in Allah'a, Lam'ın Cebrail'e, Mim'in Muhammed'e delalet ettiğini söyleyenler var. E, bir kısım yorumculara göre bu harfler dinleyicinin dikkatini çekmek için gelmiştir. E, benim kalbime yatan daha çok bu görüştür.
Ee, Kur'an
Bazılarına göre de e, şimdi şöyle hani dikkat dikkat deriz e, dikkat çekme açısından. O günkü şartta da elif, la, mim, elif, la, ra şeklinde böyle bir hitap e, ifadesi olduğunu söyleyenler var. Bazılarına göre ise işte Kur'an bu ve benzeri harflerden oluşan kelimelerden ibarettir. Siz de bu harfleri ve kelimeleri biliyorsunuz. Yabancı bir şey değil yani. Onun Allah kelamı olduğunu kabul etmiyorsunuz. Hadi siz de aynı harfleri kullanarak onun bir benzerini ortaya koyun da görelim anlamında bir yorum yapmışlar ama dinleyicimiz haklı. O konuda şudur diyeceğimiz kesin bir anlam bilmiyoruz.
Peygamberimiz açıklamamış mı bunu?
Hayır.
Hayır, bu konuda hiçbir bir bilgi yok. Sadece sahabeden bir kısım rivayetler, yorumlar var. Peygamberimiz bunun bu anlama geldiğine dair biz bir şey rastlamadık. Yani öyle bir yorumunu, öyle bir açıklamasını rastlamadık, görmedik.
Evet, ben Mustafa Bey gibi düşünüyorum.
Buyurun.
Evet, böyle.
Bir başka izleyicimiz adı yok, bu kısa mesajla gelmiş. Kur'an'da Allah'tan bahsedilirken o denir. Bazı yerlerde de biz denir. Biz derken kimler kastediliyor diyor bir izleyicimiz.
Yine Allah kastediliyor.
E niye ben demiyor?
Bu dilin bir özelliği, üslubu.
Hayır, biz derken acaba melekler birlikte mi kastediliyor?
Hayır, hayır. Yine Allah'tır ama e, dil özelliği gereği biz diyor. Halakna diyor mesela, biz yarattık diyor. Yani Allah yaratıyorken melekler ona ortak olmuş değil. Ama dilde bu bir, e, Kur'an'ın dilinde bir özelliktir. Bunu çeşitli şekillerde izah edenler var. E, ama e, dilin özelliği bu. Kur'an'ın özelliği bu. Mustafa Bey'in ilavesi var mı bilmiyorum.
Yani Türkçemizde de, Türkçemizde de mesela e, konumu yüksek insanlar biz şunu yaptık, biz bunu yaptık anlamında biz ifadesi biraz gücü ifade eden bir e, kelime, e, siga.
Sayın,
Bu bakımdan Allah Teala bunu sıkça kullanıyor.
biraz
Yoksa meleklerle birlikte filan o asla doğru bir yaklaşım değil. Bu tamamen dilin bir özelliği. Hani e, yüksek konumdaki insanlar siz diyoruz, sen demeyi hoş görmüyorsak bu manada da Allah Teala kendi şeyini, şanını yüceltme babında biz ifadesini sıkça kullanıyor.
Bir, bir alçak gönüllülük ifadesi de olamaz mı?
Başka izahı olduğunu düşünmüyorum.
Dilin özelliği bu yahut da Kur'an'ın özelliği bu. Allah niye alçak gönüllü davransın ki? Allah her şeye hakim ama dilin özelliği gereği
Niye Allah'ın doksan dokuz sıfat arasında yok mu böyle sıfatı?
Allah'ın sıfatları çok da ama yani neden bunu böyle yaptın diye bizim Allah'a sorma imkanımız yok. Ancak bunlar birer yorumdur.
E, zaten onu söylemiyoruz ama e, madem
Anladım. Yani bu bir yorumdur. Bu yorumlarda biz isabet de ederiz, yanılabiliriz de. Bu şekilde yorum yapılıyor. Ama elimizdeki metinlerde bu böyle.
e, Arif Mert isimli bir izleyicimiz diyor ki aynı dönemde birden fazla peygamber olmuştur. Örnek Hazreti Yakup ve Hazreti Yusuf ya da Hazreti İbrahim ve Hazreti Lut gibi.
Evet.
Yani Hazreti Nuh örneğiniz yanlıştır diyor. O örneği ben vermiştim. Hani Hazreti Nuh dokuz yüz elli yıl yaşadı deniyor. O zaman dokuz yüz elli yıl boyunca başka peygamber gelmedi mi?
Hı.
Peygamberlik ondan alındı mı demiştik. dört yüz yıl örneğini vermiştiniz siz.
Evet.
Bu örnekler doğru mu Arif Bey'in dedi? Hazreti Yakup ve Yusuf aynı dönemden peygamberdi.
Tabii var aynı.
Örnekler doğru.
Ha-
Doğru, evet.
Örnekler doğru. Bir dönemde birden fazla peygamber gelmiştir.
Hazreti İbrahim ve Lut aynı anda.
Aynı anda birden fazla peygamber gelmiştir.
Tabii tabii.
A- aynı topluma.
Ee, bölge bölge. Hazreti, Hazreti Lut ile Hazreti İbrahim aynı zamanda dayı yeğendirler.
Nasıl?
E, veya amca yeğendirler. Ve ayrı ayrı bölgelere gelmiştirler. Bu manada e, zaten bizim peygamberimizin bütün cihan şumul olması, bütün aleme gönderilmesi bir farkıdır, özelliğidir. Peygamberimizden önce peygamberlerin çoğu o bulundukları bölgelere gelmişlerdir. Bir bölgede bir peygamber aynı zaman dilimi içinde başka bölgede başka peygamber olmuştur.
Hazreti Yakup ve Hazreti Yusuf. Onların akrabalığı var mı?
Şimdi Hazreti Yakup ile Hazreti Yusuf'un peygamberlik açısından e, aynı dönemde olduğunu bilmiyorum ama Yakup peygamber de e, tabii ki oğlu da peygamber ama Yusuf'la aynı zaman diliminde peygamber olup olduğunu bilmiyorum ama e, uygulamada e, bir dönemde birden fazla peygamber olmuştur.
Peki sizin ekleyeceğiniz var mı?
Hayır yok, devam edelim.
Ee, İsmail Kalaycıoğlu isimli izleyicimizin kısa mesaj. Hulki Bey, ilahiyatçı beyefendi hangi mezhebe tabi? Mezhebiniz var mı?
Var.
Hangisi?
Ebu Hanife'nin mezhebi. İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin mezhebi.
Evet, İsmail Bey'in sorusuna böyle yanıt verdiniz. Devamı var İsmail Kalaycıoğlu'nun. Bir de diyor, Peygamber Efendimizin mucizelerini inkar mı ediyor? Yani demek istiyor ki kısa, kısa mesaj bu kadar hepsi. Ee, başka mucizeler de var. Siz sadece Kur'an-ı Kerim dediniz.
Hangi mucizesi varmış acaba?
E onu soramıyoruz, telefonda yok.
Hangisini gösteriyor? Evet. Evet.
İsmail Hocam, şey Mustafa Hocam.
Şimdi o arkadaşıma sadece Ankebut suresi elli ya da elli bir tam hatırlayamayacağım. وَقَالُوا لَوْلَا أُنْزِلَ عَلَيْهِ آيَةٌ مِنْ رَبِّهِ قُلْ إِنَّمَا الْآيَاتُ عِنْدَ اللّٰهِ ayeti kerimesini hatırlatırım.
Örümcek Suresi.
Onlar, onlar senden, senden mucize istiyorlar. Mucizelerin tamamı Allah katındadır. Ben sadece bir uyarıcıyım. Bana benim bu ayet ona yeterli eğer ciddi anlamda düşünüyorsa.
Bu Hazreti Muhammed'in e, mağarasının kapısını ören örümcek Ankebut, yani Örümcek Suresinde mi var?
Sanki o, o, o ay, o surede evet. O surede bu ayet-i kerime var.
E, bu Hazreti Muhammed'in kurtulmasını sağlıyor o örümcek.
Ee,
Bu mucize sayılır mı?
şimdi o mucizenin e, yani örümcek olup olmadığı da rivayetlere tartışmalı. Şunu bir kere kabul ederim. E, hasbelkader ben de o mağaraya çıktım. E, dik bir mağara. Halbuki daha aşağılarda daha rahat edebileceği mağaralar var. Şimdi orada çok enteresan bir mesaj var. E, Allah Resulü e, Mekke'den Medine'ye göç ederken müşriklerden kaçmak için önemli bir strateji planlıyor ve ters yöndeki bir mağaraya sığınıyor. Ve en zirveye çıkıyor. Burada mesaj şu: ben insan olarak yapacağım her şeyi yaptım. Çarem yok. Yani sebepleri tükettim. Biz inanırız ki sebepler tükenmedikçe Allah'ın yardımı gelmez. Hazreti Peygamber de o zirveye çıkmış, o mağaraya sığınmış mağara arkadaşı Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'la birlikte ve artık başka hiçbir çare olmadıktan sonra Allah Teala müşriklerin basiretini bağlamış, göstermemiş. Bu güvercin yuvasıyla olabilir, örümcekle olabilir ya da baktıkları halde görmeyebilirler. Bu bizim inandığımız bir şeydir. Dolayısıyla o başka bir şey. Ee, ama benim ifade ettiğim ayet e, sadece ismi Ankebut suresidir. ellinci ayet zannederim. ellinci ayette bu ifade vardır. Allah Teala e, hiçbir peygamberine hiçbir mucize vermekten çekinmez. Her türlü mucizeyi verir. Hocam sık sık vurguladı. Ee, İslam peygamberinin, e, ahir zaman peygamberinin, son zaman peygamberinin en önemli özelliği akıldır, idraktır, insaftır, bilimdir. Dolayısıyla velev ki olsa bile, inansak dahi bunlar zamanında olmuş ve geçmiştir. Hiçbir sürekliliği yoktur ve bize de hiçbir anlam ifade etmez. Biz onun peygamber olduğuna inanıyoruz, Allah'tan vahiy olduğuna inanıyoruz ve evrensel bir kitap getirdiğine inanıyoruz. Ve onun kalıcı ve gerçekten çağımızı aydınlatacak bir kitap getirdiğine inanıyoruz ve en büyük mucize budur. Diğer mucizelere inanabiliriz. Ama onlar sadece Hazreti Peygamber'in peygamberliği teyit babında bir argümandır.